Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hafızlık e, programımızda e, evet dersleri dinleyenler çok fazla, ilgi gösterenler çok fazla, özelden yazanlar vesaire vesaire e, umduğumuzdan çok çok fazla ama ders gönderen, ezber gönderen maalesef yok. O yüzden <clears throat> bu hani çok konuşmayı seviyoruz. Politikada falan maşallah Cumhurbaşkanı'nın bilmediği devlet sırlarını bile biliyoruz. Ona akıl veriyoruz. Askere, polise, istihbarata bile akıl veriyoruz. Ee, Suriye'deki Suriyelilere bile akıl veriyoruz. Ahmet Şara yani Colani'ye abi oldu mu şimdi ya falan böyle dememeliydi, şunu yapmamalıydı diye buradan akıl yetiştiriyoruz, konuşuyoruz. Onu konuştuklarını değerlendiriyoruz. Ama icraata gelince oraya beş kuruşumuz neredeyse nasip değil. Çoğunluk itibariyle söylüyorum. Yoksa e, şu anda Suriye'ye yapılan maddi yardımların devlet kadar milletten de yapılan var ama e, genelde İslamcı dediğimiz, İslam'ı çok konuşanların yaptığı bir şey değil, onu da söyleyelim. Daha çok cemaatlerin, özellikle alt tabaka kısmı e, böyle konuşmayı sevmeyen, iş yapan, Allah rızası yapan insanlarımız, sosyal medya kullananlarımız özellikle e, genel itibariyle hastalığıdır. Çok konuşup iş yapmamak. Bu isterseniz biraz canımızı sıkıyor, moralimizi bozuyor. Ee, İnşallah Rabbim bizi boş boş konuşanlardan değil, boş dinleyenlerden de değil. Bir satırı, bir kelime ya ne olacak? Gâle hel aseytum. Bugün mesela bunu ezberleyeceğiz. Bunu yapacağız. Bunu ezberle gönder. Hocam vallahi işte o kadar uğraştım. Şeytan beni bir şekilde katakulleye getiriyordu ama gâle hel aseytum'u inadına ezberledim. Yolda yürürken, telefon dinlerken, işte telefona bakarken bir şekilde burayı ezberledim. on beş saniyem aldı ama olsun hocam. Yani sırf e, ezbersiz, Kur'ansız günüm geçmesin diye buraya gönderdim desek zaten özelimize gönderiyorsunuz. Bir Allah biliyor, bir de biz biliyoruz ne gönderdiğinizi. Dışarıya bunu lanse etmiyoruz. Çok çok güzel örnekleri bile isim vermeden e, geçen dersimizde anlatmıştık. Bir arkadaşımızın, öğretmen bir arkadaşım okula giderken, yani okumaya, Kur'an açmaya fırsat olmasa bile okula giderken dinleyerek ezberlediğini ve bunun, bunun sayesinde dörtte birden fazla sanırım Kur'an-ı Kerim'ini ezberlediğini söylemişti bana. Bundan birkaç ay önce. Ee, ve buna vesile olduğumuz için de sürekli bize dua ediyordu. Ve her yazdığında neredeyse bununla ilgili bir şey yazdığında hocam Allah razı olsun Kur'an'ı bize sevdiren sizsiniz, moral veren, motive eden sizsiniz diye. Bunun yanında hafız yaptıklarımız da var. Daha birkaç tane Kur'an kursuna gidip hafızlığı başaramamış, bir türlü şeysi tutmamış, e, ne diyelim rayına oturtamamış. O yüzden oradan bırakmış, öbür kursa gitmiş. Bir sürü belli bir mesafeye geçememiş, hafızlığı ya da başlar başlamış, başlamış geri çevirmişler sıfıra falan. Böyle umutsuz vaka olarak kendilerini görenler, ailesini mutsuz vaka gördükleri bile bizim bu derslerimize kazara takılmış.
Hoşuna gitmiş. Olur mu bir deneyelim falan derken bize birkaç tane attığında ben ezber atan hiç kimseye <clears throat> ilk başta yanlışlarını bile çok absürt olmadığı sürece, yani Kur'an'a tamamen hakarete dönüşecek bir yanlış olmadığı sürece asla yanlışlarını bile söylemiyorum. İlk günler böyle olsun diyorum. <clears throat> Çünkü insanın ilk günlerde, ilk ezberlerde motivasyona ihtiyacı var. Desteğe ihtiyacı var, morale ihtiyacı var. O yüzden yanlışları bile söylemiyorum. Ben iki satır vermişim, göndermiş diyelim. Mesela bir yarınki ders için söylüyorum ya da bugünkü ders için. Gâle hel aseytum. Sadece buraya ezberlemiş. Hiç sorun değil. Maşallah en azından başlamışsın diyorum. Başarının iki tane şartı var. Hep söylüyoruz. Çünkü hafızlıkta çok gevşeklik olduğu için, Kur'an meselesi olduğunda şeytan en çok burada uğraştığı için ısrarla belirtiyoruz. Bunu tekrar tekrar söylüyoruz. İki tane şey var, şartı var ya. Birisi başlamak. Gale ile başla. Gale ezberledim ben de gönder. Ben dalga geçiyor demem. Dinlerim. Allah razı olsun derim. En azından Kur'an-ı Kerim'e bir tane kelime ezberlemişsin. Yine motive etmeye çalışırım. Bunu gönderdin. Ertesi günde helal seytüm gönder. Hiç sorun değil. Ama bir başla. Başlamadan başarmak diye bir şey yok. Evet, Kur'an çok basittir. Herkes ezberleyebilir. Herkes hafız olabilir. Ama başlamadığın sürece bir papazın e, şeysini, fıkrasını anlatmışlardı. E, benim böyle çok kaliteli fıkralar da hoşuma gider. E, bu kadar ciddi yerlerde bile bazen anlatıyorum. Papaz her sene yılbaşı çekilişi geldiğinde, Milli Piyango çekilişi geldiğinde sabahlara kadar, özellikle geç, şey, çekiliş gecesi sabaha kadar ibadet Allah'a yalvarmış. Ya Rabbi ne olur ya bir defa bu sene bana çıksın diye. Ömrü bununla geçmiş, ölmüş. Ahirette e, bakmış her şey ters. Yani Müslüman olması gerekirken Hristiyanlık tarafında her şeyin ters olduğunu görünce <coughs> Ya Rabbi demiş, benim suçum doğru, araştırmadım. İslam aslında aklıma yatıyordu falan. Bir de gittik papazlık da yaptık üstelik. Yedik, içtik, çaldık, çırptık. Bütün ne günah bana yüklüyorsan ben hepsini kabul ediyorum, itiraf ediyorum. Tamam, cezasını çekeceğim. Yalnız Ya Rabbi bir şey merak ettim diyor. Ben ihlasla, samimi bir şekilde sen kafirlerin duasını bile kabul ediyorsun. Ee, ben e, her yıl başında sana samimi bir şekilde dua ettim. Niye bir defa bana çıkarmadın? Hikmeti neydi şu milli piyangoyu? Dediğinde Allah Teala diyor ki ya kulum o kadar içten yalvardın ki emin ol ben de çok istedim. Ama sen cimrilikten gidip de bir tane hayatında bilet almadın. Alsan çıkaracaktım. Diyor bizim Müslümanlık, hafızlık, Arapça işler tam buna döndü. Herkes canı gönülden istiyor ama bilet alan yok, başlayan yok. Gale diyemiyorsun. Bismillahirrahmanirrahim deyip gönderemiyorsun kardeşim. Erkeklerden bir tane çıkmadı ya. Yani bu ülkede erkek yoksa ondan sonra hocam evlenecek kız yok.
Niye olsun kardeşim? Allah sana niye evlenecek kız versin? Niye hafız bir kız versin? Yani Allah niye sana torpil yapsın? Dört mezhepte de eşitlik diye bir şey var. Kadında yok. Kadının eşit olmak zorunda değil. Ama erkek en alt seviyesi bir de cimrilik seviyesi eşit olacak. Alacağın kız hafız olacak. Sen bir kere hafız olman lazım. Ondan daha iyi olman lazım ama en alt limiti e, ben bugün görüyorum hafız bayanla mecbur evlenmiş. Bazen bayana diyorum niye kabul ettin? Hocam yok, evlenecek kimse yok diyor. Kabul ettim. O yüzden de geçimsizlik dolayı sıkıntı oluyor. Zaten başka bir sürü sebep var geçimsizlik için. Bir de bu çıkıyor. Biz uğraşıyoruz sonuçta. Pürüzünü biz topluyoruz. Tamir etmeye çalışıyoruz. Yamayı biz yapmaya çalışıyoruz. Olmaz kardeşim. Kendi kendimizi helak ediyoruz. Bize Yahudi saldırmasına gerek yok. Zaten kafa Yahudileşmiş. Cimrilik Yahudilere mahsus bir şey. Zamanından Allah'a veremiyorsun. Parandan veremiyorsun. Ondan sonra Allah sana versin. Bizim İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn niye okutmuyor biliyor musunuz Allah Teala? Namazlara, camiye niye sokmuyor biliyor musunuz? Allah'ı haşa kullaştırmışız. Ben senin Rabbinim, sen benim kulumsun haline gelmiş. Ben isterim, dua ettim dedim. Ben isterim, sen vereceksin. Ben üstelik Renault istersem sen Mercedes vermek zorundasın gibi cehennemin dibini hak edecek bu savunmalarımız, din anlayışımız var. Bunlardan çıkamadığımız sürece asla iflah olmayız. Ya Bismillahirrahmanirrahim deyip kaydedip gönderemeyen bir adamın Müslümanlığı ne işe yarar yahu ya? Benim derslerim kendisine ulaşmışsa, ben seni hafız yapayım, dünyanın en değerli makamı, paradan daha değerli, her şeyden daha değerli şey hafızlıktır. Gel ben yirmi dört saatimi sana vereyim, seni hafız yapayım diye teklif etmişim. E sen dinlemişsin. Sonra dedim aslında çok güzel olur ya hocam, çok doğru söylüyorsun deyip sonra Bismillahirrahmanirrahim diyememişsin. Bundan daha acizlik, bundan daha büyük zillet olabilir mi? Rabbim bizi rahmetiyle acilen bu zilletten kurtarsın. Amin. Ezan vakti şu anda özellikle inşallah duaların kabul olduğu bir saat olur. Rahmetiyle kurtarsın. Yoksa saksı başımıza düştüğü zaman kurtuluşu olmuyor. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Gale dedi. Üstteki neydi? Galü dediler. Bakın burada gale. Onların sözüne karşılık peygamberler ne demiş? Tamam yapayım mı demiş, dua edeyim mi demiş. Ee, bizim tam şu isteklerimize benziyor. Yukarıdaki bir önce, önceki dersteki isteklerimiz şimdi peygamberin sözü. Yani bu peygamberin sözü Kur'an'da geldiği için Allah'ın sözü. Peygamber Allah adına konuşmuş. Hel aseytum asa ihtimal. İhtimal ya ihtimal şöyle olursa demek. Ehel soru edatı mımi. Ya şöyle olursa ne olursa in kütübe aleyküm üzerinize yazılırsa kütübe aleyhi yazıldığını Kur'an-ı Kerim'de oruçta da kütübe aleykümüs sıyâmü diyor. Burada kütübe aleykümül kıtâlü diyor. Sizin üzerinize oruç yazıldı diyordu orada. Burada da savaş diyor. Ya üzerinize savaş yazılırsa sonra da ihtimal ki ellâ tukatilu. Asıl kelime burası. Şartın şeysi. Gâle hel aseytum ellâ tukatilu. Aslında burası. Ya savaşmazsanız, ellâ tukatilu savaşmazsanız, hel aseytumle beraber ellâ tukatilu savaşmamanız demek. Ama hella aseytum ellâ tukatilu olursa ya bir de savaşmazsanız Allah tamam komutan gönderdiği zaman, kral gönderdiği zaman size o Yahudilerden işi alabilmek için öyle mucize olarak gelmeyecek. Onlar kendi kendine gelmeyecek. Yahudiler de insaf etmeyecek. Şey düşmanlarınız diyor pardon. Ee, savaş gerekecek. Tamam Allah size savaş kazanacak bir komutan, bir kral gönderecek. Sonra size yardımıyla muzafferini de garanti edecek. Zafer kasım olarak topraklarınızı, çocuklarınızı, karılarınızı, kızlarınızı ve esirlerinizi de geri alabileceksiniz. Allah bunu garanti ediyor da siz savaşmayı garanti ediyor musunuz? Diye soruyor peygamber. Hel hel aseytum ella tukatilu. Ya savaşmazsanız in kütübe aleykumul gıtalu. Cümle bu şekilde normal devrik o sondaki şeyi araya alıyor ki vurgu iyice güçlensin diye. Bak çok önemli bir şey söylüyorum diyor. Ve bu Kur'an'a girdiği için de artık Allah'ın sözüdür. Dinin bütün nimetlerinden yararlanın. Tamam. Cennet bizim, cennet istiyoruz Allah'tan. Tamam vereyim. Ee, ülkemiz kalkınsın, zengin olsun. Tamam. Asgari ücret yüz bin olsun. Ne, ne yirmi bini, ne on beş bini, yirmi bin, yüz bin olsun. Tamam olsun. Efendim bize özel aylık bağlansın. Şeylerimiz şöyle olsun, böyle olsun. Tamam hepsi olsun. Peki çalışmaya, bu yolda savaşmaya, cihad etmeye var mısın? Ben sana Tayyip Erdoğan gibi birisini gönderdim. Sen ne yaptın? Sen dünyada düşmanları bile onu alkışlarken, ayakta ceketin düğmelerken sen ona hakaretten başka ne yaptın? Attığın bir oyu bile, bir defa attığın oyu on sene, yirmi sene başına kalktın. Ben sana oy vermiştim, benim çocuğum müdür yapmadın, daire başkanı yapmadın diye. E, yani böyle bir Müslümanlık olmaz. Böyle bir nankör bir millet olmaz. Bundan uyanmazsak geçmiş milletlerin helak olmasında sayılan tüm özellikler. Nuh kavminin helakı şundan olmuş, tamam. Ad kavminin şundan. Semud, hepsini topluyorsun, Türkiye'de var ya. Hala helak olmadıysak Allah hala bize ne kadar merhametli olduğunu, o rahmetinin sonsuz olduğunu gösterirken bir taraftan bir taraftan süre veriyor. Gâle hel aseytum, gâle hel aseytum in kütibe aleykumul kitalu ellâ tukatilu. Boykot bir savaştır kardeşim. Sen savaşta mı değilsin? Ha, İsrail yensin, yenilsin. Nasıl yenilecek? Galu, onlar dediler. Bak cevaplar hep aynıdır zaten. Bahane şimdi. Galu dediler. Ve mâ lene, bize ne oluyor ki? Ellâ nukatile, savaşmayalım. Bak ellâ tukatilu, ellâ nukatile. Nü neydi? Nun biz demekti. T de siz ya da sen. Çekil çoğul, vav'la beraber çoğul oluyor şuradaki. Ellâ tukatil olsaydı sen ya savaşmazsan olacaktı. Ee, tukatil vav'la beraber ya siz savaşmazsanız. Burada ve mâ lene, bizim neyimiz var ki yani zaten her şeyi mi kaptırmışız onları, düşman almış hepsini. Ellâ nukatile, ne diye savaşmayalım? Fî sebille, bir de üstelik Allah yolunda.
Ezberimiz buraya kadar. Yukarıda ne diyordu? Bize bir kral gönder. Ey peygamber. Allah'a söyle yani göndersin. Nukatil fi sebillah. Biz de Allah yolunda savaşalım. Bakın aynı şeyi. Şurada ne diyor? Ve mâ lenâ ellâ nukatile fî sebillah. Neyimiz var ki Allah yolunda savaşmayalım? Yani kaybedeceğim bir şeyimiz kalmadı. Hepsini kaptırdık. Ve mâ lenâ neyimiz var ki? Yani bir şeyimiz kalmadı ki. Ne onurumuz kaldı. Karım, karılarımız onların elinde esir. Kızlarımız esir. Çocuklarımız esir. Tefsirlerde aynen böyle geçiyor. Hatta kutsal tabut var onların. Bizi Kabe gibi düşünün. Şey gibi. En kutsalı. Onları kaptırmışlar düşmanın elinde. Yani adamlar bir de kıtlık, şeylik her taraftan kuşatılmış. E, hayatta kalma mücadelesi veriyor. Tam bir zillet içinde yaşıyor. O zaman Müslümanları ya da Müslüman adayları. Peygamber gelince iman ederken menfaat üzere iman ediyorlar. Yani, yani bir kısmı elbette samimi ediyor. Onlar gelecek şimdi. Ama çoğunluk menfaat. Tam bizim toplum şu andaki. Ee, oradan peygamber üzerinden bu işi kotarmaya çalışıyorlar. Bedavaya getirecekler. Bir mucizeyle falan. Peygamber de böyle cevap veriyor. Allah Teala'nın cevabını söylüyor. Ya Allah bunları hepsini istediğinizi verecek ama savaş yoluyla verecek. Ya siz bu savaşı yapmazsanız. Onlar ya tamam savaş zor ama gene de kabul edelim der gibi. Ve mâ lenâ illâ nukâtile kâlû ve mâ lenâ illâ nukâtile fî sebîlillâh. Neyimiz kaldı ki ey peygamber? Biz Allah yolunda savaşmayalım. Tabii ki savaşırız. Olur mu? Hemen göndersin şeklinde cevap verdiler. Ayeti tekrar okuyoruz. Gâle hel aseytum in kutibe aleykumul kitalu ellâ tukâtilû. Galu ve mâ lenâ lâ nukâtile fî sebîlillâh. Peygamber dedi ki ya üzerinize savaş yazılır, farz kılınır da ya siz savaşmazsanız. Galu dediler ki ve mâ lenâ ellâ nukâtile fî sebîlillâh. Bizim neyimiz kaldı ki Allah yolunda savaşmayalım.